Konuklarımızı almaya devam ediyoruz. Sevgili Hadise.
Arasında durmak ne güzel. Çok iyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız? Bu ne şıklık.
Çok teşekkür. Hem güzel hem enerjik. Çok güzel bir enerjisi var Hadise'nin, öyle değil mi?
Teşekkürler.
Muhteşem
Sağ olun. Teşekkürler.
Elle Style Awards Kadın Müzik Dalında adaylarımızdan bir tanesi.
Evet. Evet. Evet.
Şahane görünüyorsun.
Çok teşekkürler.
Elbisen çok güzel, parlıyorsun, ışıldıyorsun.
Çok sağ ol canım benim. Elbise Hakan Yıldırım'ın.
Az önce gönderdim.
Az önce gördüğünüz Hakan'cığımı.
Hakan'ın.
Hakan'ın neden yorgun geldiğini anlamaya başlıyoruz.
<laughs> Ya bu elbise var ya, inanmayacaksınız. Bu işlemler. Ben bu elbiseyi daha 20 dakika önce aldım. 20 dakika önce geldi, hemen giyindik ve yola attık kendimizi. Yani geç kalacağım diye korktum ama yetiştik.
Muhteşem gözüküyorsun. Ben inanamadım 20 dakika önce hazır olduğuna. Çünkü günler öncesinden hazırlanılmış kadar özenli ve güzel gözüküyorsun. Biraz mücevherlerinden bahsedelim.
Ben Stephen Webster detaylara takıldım.
Aa, çok doğru. Stephen Webster.
Stephen
Derya'cığım, Derya nerede? O yardımcı olacaktı.
Webster.
Bunlar Karina. Küpeler nedir? Carlo Amorim.
Derya'cığım seni de alalım.
<laughs> Derya'ya zaten ne olur bana yardım et. Bu isimleri ben unuturum dedim. Zaten sadece Hakan'cığımı çok sevdiğim için yani onu hayatta unutamam ama mücevherler.
Benim de koleksiyonlarım Stephen Webster.
Sen ya öyle mi?
Bayılıyorum. Evet, çok
Rakibiz bu gece biz senle.
şahane görünüyorsun.
Süper.
Stephen Webster bayıldığım bir tasarımcı.
Evet, aynen, çok güzel. Gerçekten ben de bayıldım.
Çok teşekkür ediyoruz. Bol şans, iyi
Ben teşekkür ediyorum.
Biraz peki ödül beklentisini sormak istiyorum.
eğlenceler.
Ya ödül beklenti sanırım herkes her zaman oluyor. Yani ödül almak çok güzel. Geçen yıl da adaydım. Geçen yıl alamamıştım ödülü. İnşallah bu gece alırız. Çok istiyorum. Çünkü çok değerli bir gece. Ya benim işim müzik ama moda da benim işimin bir kısmı olduğu için alırsam çok sevinirim.
Peki şunu sormak istiyorum. Sen elbiselerine sahne olsun, günlük hayatta olsun kendin mi karar veriyorsun yoksa özel bir danışmanla çalışıyor musun? Çünkü Türkiye'de bu sistem yeni yeni oturuyor, öyle değil mi? Özellikle Hafize, sen bu konuda profesyonel, çok daha bu konuda uzmansın ama
Zaten beraber çalıştık.
Çalış.
birlikte mi çalışıyorsun?
Evet.
Beraber
Bunun önemini biraz konuşalım.
Derya kız kardeşimle yapıyorum her şeyi. Sağ olsun bu akşam da zaten bu kıyafeti onunla beraber seçtik. İyi ki de var yanımda. Onunla yapıyoruz her şeyi. Bana sürekli yeni kapılar açıyor. Yeni şeyler denememi sağlıyor. O da burada. O da çok güzel oldu bu akşam. Prenses gibi oldu vallahi. Kuğu gibi. Gelsene hemen bir. Gel ya. Gel.
Hoş geldin.
Gel.
Çok zarif, o da çok zarif.
Görelim. <laughs> Merhaba, ben Derya.
Merhabalar. Merhaba.
<laughs>
Siz nasıl hazırlandınız bu gece?
Ya bugün benim elbisem Stella McCartney. Stella McCartney, evet.
Hakikaten çok da güzel.
Ama harika. Çok yalın ve zarif görünüyorsun.
Çok güzel taşımışsınız.
Her zamanki gibi. Her zamanki gibi.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz. Bol şans diliyoruz Hadise.
Hoşçakalın.